Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine orijinal bir montajda karşınızdayız. Aracımız 2008 model Toyota Avensis. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka Android 10.0 işletim sistemine sahip. Android 10.0 işletim sistemine sahip multimedya cihazı. Cihazımız aracımızda tam uyumlu. Hem alttaki klima panelimizin rengiyle hem tuş takımımız hem tuş takımı rengimiz arabamıza birebir olan bir cihaz. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Bunun haricinde yine direksiyon kumandamız aktif çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça değiştirme ve mod değiştirme tuşlarını kullanabiliyoruz. Aracımıza bir de geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesi geriye aldığımız zaman hızlı bir şekilde kameramıza geçiyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ayrıyetten cihazımızda bir de CarPlay özelliği var. Eğer telefonumuz iPhone ise yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, telefonumuzun şarj kablosunu teybimizin USB girişine bağlamak. Torpidoya çektiğimiz iki ayrı USB girişimiz var. Bunlardan bir tanesi CarPlay'i destekliyor. Bu şekilde USB'mizi taktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tek yapmamız gereken USB'mizi takmak. Yaklaşık 2-3 saniye içinde de CarPlay'imiz aktif çalışmaya başlıyor. Şimdi CarPlay'i anlatayım size. Öncelikle haritalarımızı aktarıyor arkadaşlar. Telefonumuz üzerindeki kayıtlı adresleri, geçmiş adresleri görebiliyoruz. Ve bu telefonumuzda kullandığımız navigasyon hızında çalışıyor. Müzik programlarımızı, müzik dosyalarımızı aktarıyor. Çalınan listesi oluşturuyor. Bir sonraki sayfaya geçtik. Telefonumuzu aktarıyor arkadaşlar. Son arama kayıtlarımız, rehberimiz, istersek manuel tuşlama, bunların hepsini kullanabiliyoruz. Ayrıyetten yine kısa yol olarak Google haritalarımız, müzik programımız, bunlar da bir önceki menüdeki gibi burada da aktif çalışıyor. Mesajlar bölümümüz var. Mesajlar bölümünde arkadaşlar karşı taraftan gelen mesajı Siri bize sesli bir şekilde okuyor. İstersek karşı tarafa da sesli mesaj yazabiliyoruz. Bunun sebebi de dikkatimiz dağılmasın. Hani klavyeyle uğraşırken dikkatimiz dağılmaması için iPhone'un güzel bir uygulaması. Alt satırda kar tuşuna basarsam arabanın orijinal menüsüne dönüş yapıyorum. Daha sonrasında tekrar CarPlay'e dönmek istersem de uygulamalar bölümünden Piyano Link'e bir kere tıklamam yeterli.
En son sayfada da arkadaşlar yine kısa olarak Google Maps'e Yandex navigasyonumuz var. Bunun haricinde iPhone'un bize sunmuş olduğu birkaç ayar var. Bunları da ayarlar bölümünden kontrol edebiliriz. Bir de arkadaşlar WhatsApp'ımız var. Müşterimizin aslında en çok sorduğu sorulardan biri WhatsApp'tan gelen konuma direkt teyip üzerinden gidebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, telefonu cebinizden çıkarmanıza gerek yok. Arkadaşınızın yolladığı konuma direkt buradan WhatsApp'a girip gidebilirsiniz. Kendi haritalarınızı kullanarak. Ayrıyetten yine WhatsApp'tan gelen mesajlarda normal mesaj bölümü gibi sesli Siri bize okuyor veya karşı tarafa Siri yardımıyla mesaj yazabiliyoruz. CarPlay'in kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında radyo bölümümüz var. Kendi cihazın orijinal radyosu arabanın kendi teybine göre çok daha pratik. Buradan ileri geri frekans arayabiliyorum. Veyahut da yukarıda kısa yol çubuğum var. Kısa yol çubuğundan da hızlı arama yapabiliyorum arkadaşlar.
Milletvekili de başlamıştı.
Cihazımızda RDS özelliği de var. Bakın burada direkt kanal ismi ve RDS bilgilendirmesini veriyor.
849 sayfalık ikinci iddianamede 451 partili
Eğer bulunduğum kanala hafızaya almak istersem aşağıda 6 tane kanal yerim var. Nereye hafızaya alacaksam üzerine bir iki saniye basılı tutuyorum ve kanalım buraya hafızaya alınıyor.
partililerin terör eylemleri partiyi suçlayan odağı aldıklarını belirterek HDP'nin
Burada direksiyon kumandasından da yine hafızadaki kanalları gezebilirim. Ses açma kısmı yapabilirim.
9 Temmuz'da iddianameyi alan HDP
Cihazımız tuşlu bir model. Bu sayede tuş üzerinden de manuel arama yapabiliyorum. Yani yeni cihazlar biliyorsunuz artık full touch çıkıyor ama bu tuşun konforunu hiçbir cihaz vermiyor arkadaşlar. Radyo bölümümüz bu kadar. Müzik bölümümüz var. Cihazın kendi aile hafızasına müzik atabiliriz. Veyahut da USB girişi üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki müzik ve videoları da cihazdan oynatabiliyoruz. Şu anda cihazın kendi dahili hafızasındaki müzikleri kullanıyoruz arkadaşlar. İstersek burada listeden seçim yapabiliyoruz. Demo müziklerimiz. Seçtiğimiz parçada sardırma da yapabiliyoruz. Yine potumuzdan ileri geri parça atlatma, direksiyon kumandamızdan ileri geri parça atlatmamız sağlıklı çalışıyor. Sağ potun üzerine bir kere tıklarsak da bu da geri dönüş tuşu oluyor arkadaşlar. Bir sonrasında video bölümümüz var. Videonun kullanımı arkadaşlar müzik bölümüyle hemen hemen aynı. Yine kendi hafızasındaki videoları kullanıyoruz şu an. Buradan liste bölümünden USB seçip USB'nin içindeki videoları da aktif çalıştırabilirim. Yine burada da ses kalitemiz gayet iyi. Direksiyon kumandamız sağlıklı çalışıyor. Cihazımızda 30 band equalizer özelliği var. DSP'li bir cihaz. Ses kalitemiz orijinal teybine göre çok daha iyi. Aynı zamanda videoda 1024'e 600 çözünürlüğümüz var ve ekran kalitemiz gün ışığında bile net gösteriyor. Bu da IPS ekran özelliğinden kaynaklanıyor. Navigasyonumuz var. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Şuradan ayarlardan iGo'yu buraya atayalım. Araba bilgi eğlenceye girdik. Cihazı yeni yüklediğimiz için bazı ayarları yapmadık.
Tekrar navigasyona giriş yaptık arkadaşlar. Şu an ilk açtığımız navigasyon iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılan bir navigasyon programı. Kullanımı da çok basit. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde GPS konumumuzu belirledi. Sağ alt köşeye tıklıyorum. Yeni rota diyorum. Gideceğim yerin açık adresini yazmam gerekiyor. Adres bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında gideceğim yerin öncelikle semtini, daha sonrasında da sokak veya cadde ismini girmem lazım. Ragıp Tüzün Caddesi diyelim. Okeyledik. Son olarak kapı numarası istiyor bizden. 2 numara dedik arkadaşlar. Tekrar seçtik. Hedef olarak seç diyorum. Rotayı hesaplıyor. Navigasyonu başlat dediğim zaman sesli ve görsel olarak cihaz beni istediğim yere götürüyor. Çıkmak istersem de şu şekilde ana menü tuşuyla çıkarım. Burada yine öbür menüleri kullanmaya devam ederim. Navigasyon beni arka tarafta sesli yönlendirir. Mesela şu an radyoyu dinliyorum. Navigasyon sağa dönün dediği zaman radyonun sesini kısıyor. Sağa dön diyor. Tekrar radyonun sesi yükseliyor. Sesli olarak bizi yönlendiriyor. Ama komple çıkmak istersem de burada navigasyonu tekrar seçtim. Sağ alt köşeye tıklıyorum. En altta çıkış bölümümüz var. Çıkışa bastım. Okeyledim ve navigasyondan komple çıktım. Bir sonraki menümüzde Bluetooth var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmez. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Bu sayede arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bluetooth bölümünde bir de Bluetooth müzik uygulamamız var. Bu uygulama sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünden internet bağlantısını göstereyim size. Ayarlara girdik. En üstte ağ ve internete tıklıyorum. Kablosuz etkinleştirmem gerekiyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklayıp mevcut yere şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada Google Chrome'da gezinti yapabilirim. YouTube'dan video seyredebilirim. Google haritalardan yine navigasyon programı, internet üzerinden kullanılan navigasyon programını kullanabiliyorum. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğim bir uygulama varsa Play Store'dan indirebiliyorum. Bunlar Spotify, Fizy, Tivibu, DigiPlus tarzı uygulamalar olabilir. Bir sonraki sayfaya geçtim. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Yandex navigasyonumuz var. Yine internette kullanılan navigasyon programımız. Mobil TV özelliği sayesinde 200-250'ye yakın televizyon kanalını uydu kalitesinde seyrediyorum. Easy Connect var. Bu da cihazın ekran paylaşımı. Daha doğrusu internetini bağladığımız telefonun ekranını cihaza yansıtabiliyoruz. iGo navigasyonunu da zaten göstermiştim. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'da iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emregaraj.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Kalbim transparan, tüpşeydim.